Doktor Orhan Erbaş ben, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrah uzmanıyım. Liposuction işlemine teknoloji ne kattı? Çok şey kattı. Hatta bunlar olmadan önce ben liposuction'ı neredeyse hiç yapmıyordum. Çünkü sonuçlar iyi değildi. O kadar fark yarattı. Bir defa yağı daha kolay alabilir hale getirebiliyoruz enerji bazlı sistemlerle. Yağı kolay alabilir hale getirmemiz daha homojen bir yağ almamızı sağlıyor. Damarlara daha az zarar vermemizi sağlıyor. Parçaladığımız yağın parçaladığımız damar içerisine girip emboliye neden olmamasını sağlıyor. Daha hızlı hasta iyileşmesini sağlıyor. Bu yağı almakla ilgili kısmı. İkinci kısmı deriyi toparlayan sistemler var. Deriyi küçültmek, deriyi kasa yaklaştırmak, içi boşaldıktan sonra derinin bırakıp gitmesini azaltıyor. Bazı hastada bu tam olarak çözüyor. Derinin sarkmasını tam olarak engelliyor. Bazı hastada da azaltıyor. O da bize yetiyor. Bazı hastalarda da gevşeklik o kadar çoktur ki mesela 50-60 kilo veren hastalar var. Bu hastalarda o zaman liposuction'daki toparlanma yetmiyor. Bu sefer liposuction yapsak da mutlaka ki bir deri çıkartma işlemi de gerekiyor. Deriyi küçülten enerji bazlı sistemlerin liposuction'a ilave olması, yağı kolay almamızı sağlayacak enerji bazlı sistemleri kullanmamız daha iyi estetik sonuçlar almamızı sağlıyor. Bir de power assist sistemler var. Yani yağı almaya çalışırken cihazın kendisinin de titrediği ve bıraktığımız yağı da daha yumuşak bir yağ olarak, böyle öbek öbek değil de daha yumuşak bir yağ olarak bırakmamızı sağlayan sistemler var. Bunlar da sonuçlarımızı çok daha iyi hale getirdi. Hem daha hızlı yağ almamızı sağlıyor. Daha hızlı yağ almak neden önemli? Ameliyat süresi kısalıyor. Ameliyat süresinin kısa olması, daha az anestezi almanız tabii ki daha güvenli bir anestezi sağlıyor. Çünkü uzun anestezilerin daha riskli olduğunu biliyoruz. Hasta daha az anestezi alınca daha az üşüyor. Yara iyileşmesi daha hızlı oluyor. Daha az ilaca maruz kalıyor. O yüzden de power assist sistemler hem yağı homojen bir şekilde bırakması hem de ameliyat süresini ciddi anlamda kısaltması nedeniyle diğer yardımcı liposuction yardımcı sistemlere, enerji bazlı sistemlere ilave ettiğimiz bir uygulama. Tabii ki bunlar genel isimleri. Yani lazer yardımlı liposuction, ultrason yardımlı liposuction, power assisted liposuction, bunlar genel isimleri. Biz bunların FDA onaylı olan cihazlarını tercih ediyoruz. Yani herhangi bir lazer yardımlı liposuction değil, ısıyı da ölçen, Birkaç lazeri bünyesinde barındıran ya da power assisted sistemse kanül ucuyla, titreşim sayısıyla, elceğin ağırlığıyla bizim işimizi kolaylaştıran FDA kurumundan da onaylı sistemleri tercih ediyoruz. Bunlar birbirinin alternatifi değil. Beraber kullanıldığı zaman bir sinerji yaratmakta ve bu cihazların hepsinden faydalanarak liposuction'ı hem daha iyi bir estetik sonuçla neticelendiriyoruz hem de daha güvenli alanda kalıyoruz.